Herkese merhabalar. Bugün Bahtına kakaolu revani yapıyorum. Revanimizi hazırlamak için karıştırma kabımıza öncelikle dört tane yumurta ve bir su bardağı şekeri alıyoruz. İyice şeker eriyinceye kadar ve yumurtalarımız köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Yaklaşık bir üç dört dakika kadar yumurta ve şekeri çırptıktan sonra üzerine bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. bir su bardağı da zeytinyağı ekliyorum. Elinizde hangi sıvı yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Bu aşamadan sonra çırpıcı kullanmıyorum. Oluşturduğumuz kabarık yapıyı söndürmemeye dikkat ederek bundan sonraki ekleyeceğimiz malzemeleri bu şekilde yavaş yavaş karıştırarak birbirine yedireceğiz. Daha sonrasında iki su bardağı önceden ölçmüş olduğum unumu elekten geçiriyorum ve harcıma ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de şekerli vanilini yine eleyerek harcıma ekliyorum. yirmi beş gramlık bir paket kakaoyu da yine eleyerek diğer malzemelerimi ekliyorum. Eleme işlemini mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü çırpıcıyla çırpmayacağız. Karıştırarak harcımızı birbirine yedirmeye çalışacağız. O yüzden ne kadar havalandırırsanız malzemelerinizi, ne kadar elerseniz o kadar kabarık bir revani elde etmiş olursunuz. Eklediğim tüm malzemeleri yine hafifçe karıştırarak birbirine yediriyorum. Bu aşamada kıvamı oldukça akışkan, tam bir kek kıvamında ve tam bu esnada bir su bardağı da irmiğimizi karışımımıza ilave ediyoruz. Yine irmiği de eleyerek ekliyorum. Kakaolu revani harcımızın kıvamı normal keklerden birazcık daha koyu olacak. Bu gösterdiğim şekilde birazcık daha koyu bir kıvamda harç elde etmemiz gerekiyor. Eğer bekletirseniz daha da durdukça koyulaşacaktır. O yüzden hemen bekletmeden daha önceden yağlamış olduğum dikdörtgen fırın kabıma aktarıyorum harcımı.
Elinizde bu kullandığım dikdörtgen cam tepsiden yoksa normal fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Fırın kabıma aktardıktan sonra kek harcımı bu şekilde spatulamla e, eşit bir şekilde yaymaya dikkat ederek tepsimin her tarafına gelecek şekilde düzeltiyorum ve yayıyorum. Kek harcımı spatula ile yaymayı bitirdikten sonra bu şekilde sağa sola, öne arkaya birkaç kez sallıyorum ki kek harcım tamamen eşit yayılsın ve revanim eşit bir şekilde kabarabilsin. Tüm keklerde yaptığımız gibi bir iki kere de dikkatli bir şekilde tezgahıma bu şekilde vuruyorum. Hemen fırına veriyorum revanimi. Fırında yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişirdim ve kürdan testi yaptığınız zaman eğer temiz çıkıyorsa kekiniz, daha doğrusu revaniniz pişmiş demektir. Revanimizi soğumaya bırakıyoruz. Bu esnada da şerbetini hazırlıyoruz. Revanimin şerbeti için üç buçuk su bardağı şekere dört su bardağı su ilave ettim. Öncelikle bu şekilde tezgahımda karıştırıyorum şeker eriyinceye kadar ve daha sonra ocağıma alıp kaynatıyorum. Ara ara karıştırarak kaynatıyorum. Tam kaynama noktasına geldiğinde içerisine dört beş damla limon damlattım ki şekerlenme olmasın daha sonrasında tatlımıza. Ve bu aşamadan sonra da kısık ateşte on dakika kadar daha şerbetimi kaynattım ve onu da ılınmaya bıraktım. Revanimizin tamamen soğuduğundan emin olduktan sonra dilimliyorum. Revanimizi dilimlemeden önce tamamen soğuduğundan emin olursanız herhangi bir çatlama, dağılma olmayacaktır revaninizde. Dilimlerin büyüklüğünü de dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Revanimizin en önemli püf noktası ise şerbetleme aşaması. Tatlımız tamamen soğuk olacak ve şerbetimiz de ılık olacak. Sıcağa yakın ılık olması gerekiyor. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde revanimizin üzerine gezdiriyoruz şerbetini. İrmikli bir revani yaptığımız için hemen şerbetini çektiğini göreceksiniz. Şerbet ölçümüz tamdır. Güvenerek yapabilirsiniz. Bu tepsiye göre tam gelecek bir ölçüdür. Daha sonrasında revanimizi dinlendiriyoruz. Şerbetini çekene kadar mümkünse bir gece bekletmenizi tavsiye ederim.
Eğer çok fazla bekleyecek vaktiniz yoksa da iki iki buçuk saat en az bekletmenizi tavsiye ederim. Tamamen özleşsin, şerbetini çeksin ve revaniniz kıvam alabilsin diye. Ben üzerini Hindistan cevizi ve küçük şekerlemelerle süsledim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz revaninizi. Benim ufaklıklar çekimi bitirmeme izin vermeden hemen tadına bakmak istediler. Ben de onları kırmadım. Birazını ikram ettim ama gördüğünüz gibi, e, şerbetini tam çektiği buradan anlaşılıyor ve tamamen kabardığı, o içindeki puf puf yapısı bu şekilde görülebiliyor çikolatalı revanimizin. Bu şekilde yakından da göstermek istiyorum. O hazırladığımız azıcık harc ile bu kadar kabarık bir revani elde ettik. Hemen yakından dokusunu da göstereceğim sizlere. Kakaolu revani daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem çok pratik bir şekilde hazırlandığı için hem de çok uzun uzadıya bekleme süresi gerektirmediği için tam ideal iftarlık ve bayramlık bir tatlı olacaktır. Dilediğiniz zaman yapıp tüketebilirsiniz. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Benim kakaolu revani tarifimle ilgili anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Umarım tarifimden ve videomdan memnun kalmışsınızdır. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.